Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve Bilgi Sarmal Problemler kitabımızda 18. simülasyon testimin çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuzda bir öğrencinin çalıştığı saat içerisinde çözdüğü soru sayısı aralıksız olarak çalıştığında çalıştığı saatin tam sayı değeri ile ters orantılıdır denmiş. Şimdi örneği incelediğimde mesela 3 saat ders çalıştığında 1 saat çözdüğü soru sayısı 36 ise birinci saati 36 ters orantılı olduğuna göre bu çoklukları çarpacağız. İkinci de 18, üçüncü de 12 oluyormuş mesela. Şimdi 4 saat çalışan bir öğrenci toplam 150 tane soru çözmüş. O zaman birinci saatte kaç tane çözdü bilmiyorum. Ters orantılı ikinci de B, üçüncü de C tane soru çözsün. Dördüncüde de D tane soru çözsün. Şimdi bunların hepsi birbirine eşit olacaksa bunların ortak katı nedir? 12. O zaman 12'nin katında birleştirdiğimde burası 12K olacak. B dediğim 6K soru. Burası 4K, burası ise 3K olacak. Şimdi toplam soru sayısı bize 150 olarak verilmiş değil mi burada? Hemen hepsini toplarsam 15, 10 daha 25. Yani 25K'nın 150 olduğu durumda K'nın 6 olduğunu buldum. Bu soruların kaç tanesi ilk bir saatte çözülmüştür? Bir saatte çözdüğü soru adedi 12K'ydı. 12 ile de 6'yı çarptığımda cevabım 72 oldu. Geçtik ikinci sorumuza. Erdal Bakkal şekilde verilen raflara 1'den 16'ya kadar numaralandırdığı ürünlerden dizecek. Her rafa numaralandırdığı ürünlerden yalnızca bir tanesini koyacak. Bir numara bir kere kullanılacak. Her bir satır ve sütunun numaraları toplamı birbirine eşit olacak. Şimdi öncelikle en çok net verinin olduğu dördüncü sütuna başlayalım. Satır ve sütundakilerin toplamı aynı olduğuna göre öncelikle bunları topladım. 20. Burası da oldu 14. Yani burada ne varmış? 34. O zaman her bir sütunda zaten 34 tane olduğunu, aynı şekilde her bir satırında 34 olduğunu biliyorum. Hemen buraya bakarsak bunları topladığımda 5, 15 daha 20. Yani buradan öncelikle D'nin 14 olduğunu bulduk. Hemen geldim üstüne yazdım. Daha sonra burada da bir tane verilmeyen var. Hemen bunu da bulabilirim. Topladım 15, 12 daha 27. Demek ki B değerim 7 olacakmış. B eşittir 7 diyelim. Daha sonra burada da yine bir tane bilinmeyenim var. 20, 29 demek ki A değerim kaç olacak? 5. Son olarak buradaki satırında 34 olduğunu biliyorsam bunları topladığımda 19, 5 daha 24. Demek ki C'nin de biz 10 olduğunu bulduk. Sorunun bizden istediği bunların toplamı. Burası oldu 21, 31, 5 daha 36'ya eşit. Geçtim 3. soruya. 3 farklı kalem kutusunda farklı sayıda kalemler varmış. İkinci kutudaki kalemlerin yarısının 1 bölü 3'ü birinci kutuya konulursa 1 ve 2'deki kalem sayıları birbirine eşit oluyor. Hemen birinci diyelim, ikinci diyelim ve üçüncü diyelim. Öncelikle ikinci kutudaki kalemlerin hem yarısını yani 2'ye böleceğiz hem de 1 bölü 3'ünü alacağız. O yüzden buradaki kalem adedime 6x diyeyim.
Şimdi bunun yarısının yani 3x'in 1 bölü 3'ü x tanesi birinci kutuya konulduğunda burada kaç tane var bilmiyorum, y tane dedim. Şu an y artı x tane oldu. Burada ise 5x tane kaldı. İşte 1 ve ikinci kutudaki kalemlerin sayısı bu durumda eşitmiş. Yani buradan y'nin aslında 4x olduğunu anlarım. Hemen bunu sildim, geldim ve 4x yaptım. Diyor ki 3. kutudaki kalemlerinde 1 bölü 5'ini 1'e koyduğumuzda birinci ve 3. kutudaki kalem sayıları eşit oluyor. O zaman bunun da 1 bölü 5'ini daha kolay hesaplayabilmek için 5y dedim. O zaman hemen bunun 1 bölü 5'i alındı. Y tanesi buna kondu. 4x artı y oldu. Burada ise 4y kaldı. O zaman bunlar da birbirine eşit olacak. Yani 4x bu durumda 3y'ye eşit olacak. Hemen gelelim. Buradan bilinmeyeni azaltmak adına y yerine de 4x bölü 3'ümüzü yazalım. Yani burası da 5 çarpı y olduğu için ne olacak? 5 çarpı 4x bölü 3 yani 20x bölü 3 tane olacak. Şimdi 3 kutuda toplam 25 tane kalem var denmiş. O zaman bunların hepsini topladığımızda 10x artı 20x bölü 3 topladım, 50x bölü 3 eşittir 25. Çarptım 3 ile böldüm 50'ye. Buradan x'in 3 bölü 2 olduğunu buldum. İkinci kutudaki kalem adedi yani 6x değeri bizden istenmiş. 6 çarpı 3 bölü 2 dersem sadeleştirdiğimde cevabım 9'a eşit olur. Geçelim dördüncü soruya. ABC kaplarında bulunan 66 tane bilye ile ilgili olarak neler biliyoruz? Başlangıçta tüm kaplarda farklı sayıda bilye var. Hemen ABC diyorum. Ve toplama 66 dedim. B kabında bulunan bilyelerin 1 bölü 3'ünü A'ya alıyoruz. Sonra kalanın %25'i yani 1 bölü 4'ü dendiği için B'deki bilyeleri hem 3'e hem 4'e bölmek istiyorum. O zaman 12B tane diyeyim. Şimdi bunun 1 bölü 3'ünü aldık. A'da kaç tane var, C'de kaç tane var bilmiyorum. 12B'nin 1 bölü 3'ü 4B. Bunu aldık A'ya koyduk. A artı 4B oldu. Bu 4B eksildi. Sonra kalan bilyeler 12'den 4'ü çıkardığımda 8B tanenin %25'i yani 4'te 1'i. O zaman bu 2B C'ye konuyormuş. C artı 2B olmuş. Toplam 6B eksildiğine göre B'de kalan 6B oldu. Bu işlemler sonucunda BC'de eşit sayıda bilye var denmiş. Hemen 2B'yi sola atarsam aslında C'nin 4B olduğunu bilirim. Diyor ki A kutusunda ise 30 tane bilye var. O zaman A artı 4B'nin de biz 30 olduğunu bildik. Hemen buraya da 4B dersek başlangıçtaki toplam bilye adedim de 66 idi.
O zaman A artı 16B'nin de 66 olduğunu söyleyebilirim. Üsttekini eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımda 12B eşittir 36. Yani buradan B'nin 3 olduğunu bulurum. Şimdi B değerim 3 ise geldim yerleştirdim. A artı 12 eşittir 30 oldu. Buradan A'nın da 18 olduğunu bulduk. Sorunun istediği başlangıçta A'da bulunan bilye sayısı yani A değeri olduğu için cevap da C şıkkı olur. Beşinci sorudayız. Bilge tek tip elbisenin tek fiyattan satıldığı bir mağazadan 2 tane elbise alıyor. Şimdi elbisenin fiyatını bilmiyorum, hemen x diyeyim. 2 tane aldı, 2x para ödedim. Ertesi gün mağazanın fiyatında 100 TL indirim uygulandığında, şimdi buradaki fiyat x eksi 100 olduğunda 2x ödemişti ya. Önceki gün ödediği paranın 2 katını ödeyerek 5 tane daha tek takım elbise alıyor. O zaman bu para 2x. Bunun kaç katını ödedi? 2 katını ödedi. Burada 2 tane almıştı, 5 tane daha elbise aldı. Para x eksi 100 liradan oldu. Yani 5 çarpı x eksi 100 diyebilirim. Buradan 4x eşittir 5x eksi 500 olacak. Yani x'in buradan 500 olduğunu bulacağım. Aldığı 7 tane elbiseye kaç para ödemiştir? Başlangıçta 500 liradan 2 tane aldı. Buraya 1000 lira ödedi. Daha sonra 500 eksi 100'den 400 liradan 5 tane daha aldı. Buraya da 2000 lira ödedi. Toplam ödediği paranın 3000 olduğunu kolaylıkla bulmuş olduk. Ve geçtik 6. soruya. Aynı yönde sabit hızlarla hareket eden iki araç aynı anda verilen levhanın yanından geçiyorlarmış. Hızlı olan araç B'ye vardığında yavaş olan araç A'ya varıyor. Şimdi öncelikle şöyle bir yol haritamızı çizelim. Şimdi nerede olduklarını bilmiyoruz. Burası levhanın olduğu yer olsun. A'ya 120 kilometre var. Burası 120. B'ye 150 kilometre var. Demek ki burası 30. C şehrine ise 210 kilometre varmış. 150'yi çıkardığım zaman buranın da 60 olduğunu bilirim. Şimdi hızlı olan araç B'ye vardığında, levhadan buraya gittiğinde o zaman 150'lik yolu aldı. Hızlı olan aracın hızını x diyeyim. Zamanı bilmiyorum, t diyeyim. Yavaş olan araç A'ya vardığı anda yavaş olan araç A'ya varıyor. Yani 120'lik yolu hızına y diyelim. T sürede alıyor. Taraf tarafa böldüğümde bunları T'ler gidecek. O zaman sıfırları da atıp 3'e de bölersem burası oldu 5 bölü 4. Yani hızlı olan aracın hızına 5V dersem yavaş olan aracın hızına 4V diyebilirmişim. Yavaş olan araç A'ya vardığında hızını 30 azaltarak hızlı olan araç hızını değiştirmeden yoluna devam ediyor. Hızlı olan buradaydı. Hızı 5V'ydi. Bu buraya geldiğinde buradaki hız artık ne kadar azaldı? 30. 4V eksi 30 oldu. Ve aynı anda sırasıyla BC şehirlerine varıyorlar. O zaman bu buradan buraya 60 yolunu 5V hızıyla T sürede gitti. Bu ise buradan buraya 30 yolunu 4V eksi 30 hızla yine aynı sürede gitmiş oldu. Hemen burada bilinmeyenleri azaltmak adına taraf tarafa bölersem 6 bölü 3 ne olacak? 2. Yani burasının 2 olduğu anda içler dışlar çarpımı yaptığımda 5V eşittir 8V eksi 60 olur. Buradan 3V'nin 60 yani V'nin 20 olduğunu bulurum. Yavaş olan aracın yukarıdaki tabelaya varmadan önceki hızı. Biz buna 4V demiştik. V'yi de 20 olarak bulduğuma göre cevabım 80'e eşit gelir. Hemen bakalım 7. sorumuza. Bir alışveriş sitesi siteden ürün alan müşterilerine aşağıdaki puanlamayı yaptırıyormuş. Puanlamaya katılan 100 müşterinin yıldız dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiş. 100 müşterinin puanlaması sonucu bu ürünün aldığı yıldız sayılarının ortalaması 3,4. O zaman 10 kişiden 1 yıldız geldiğine göre buradan 10 yıldız geldi. X kişiden 2 yıldız 2x, 20'den 3'er tane 20 kişi 60 yıldız, 4 yıldız Y kişiden geldi 4Y, 5 yıldız da 30 kişiden geldi 150. Şimdi buradaki ortalama ne demek? Yıldızların toplamı bölü müşteri sayısı yani 100. İşte o zaman bunları toplarsam 70, 220 artı 2x artı 4y bölü 100 bize neyi verecek? Ortalamayı, ki o da 34 bölü 10'muş. Hemen 100'ü sağ tarafa çarpım olarak geçiriyorum. Buradan 340 eşittir 220 artı 2x artı 4y oldu. At gönder 220'yi sağ tarafa. Burası 120 eşittir 2x artı 4y'ymiş. Her tarafı 2'ye bölersem x artı 2y'nin de 60 olduğunu bulurum. Sorunun bizden istediği buradaki x değeri. Öncelikle biz 100 müşteri olduğunu biliyorsak buradaki toplam sayı ne oldu? 30, 60. Yani x artı y'nin bu durumda kaç olması lazım? 40. Ben burada taraf tarafa çıkarırsam y'nin 20 olduğunu bulurum. Y değerim 20 ise aradığım x değerinin de 20'ye eşit olduğunu elde etmiş oldum. Ve geçtik 8. sorumuza. Bir kırtasiyecinin sattığı kalemlerle ilgili olarak neler biliyoruz? Dörtlü veya beşli paketler halinde satılıyor. Dörtlüler diyelim, beşli paketler diyelim. Dörtlü paketlerdeki kalemlerin birim fiyatı, beşlilerdeki kalemlerin birim fiyatından %10 fazla. Yani burada bir tane kalem o zaman 100x'e geliyorsa burada onun 10 fazlası 110x'e gelecek bir tanesi. Beşli paketlerin satış fiyatı denmiş. Bir tanesi 100x'e, 5 tanesi paket satış fiyatı 500x. Bir tanesi 110 ise 4 tanesi 440x olacak. Şimdi beşli paketlerin satış fiyatı yani 500x, dörtlünün satış fiyatından 6 fazla. Yani 440x artı 6 dersem x'leri bir araya geçirdiğimde 60x'in aslında 6 olduğunu, yani 10x'in 6'ya böldüğümde 1 olduğunu bilirim. Beşli paketin satış fiyatına biz 500x demiştik. O zaman 10x'in 1 olduğunu biliyorsak her tarafı 50 ile çarptığımda cevabım C şıkkı olur. 9. sorumuzda her katında eşit sayıda park yeri bulunan 3 katlı bir tane otopark var. Hemen birinci diyelim, ikinci diyelim, üçüncü diyelim. Günün belirli bir zamanında katlardaki doluluk oranları sütun grafiğinde gösterilmiş bize. Otoparkın hiç araç çıkışı olmadan 100 aracın otoparka gelmesi ile bulunan araçların katlara göre sayıca dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiş. Öncelikle her birinde eşit sayıdaydı. Yüzdeler verildiği için her birinde 100x tane olsun. Önce burada doluluk oranları birincide %50, 50x, ikincide %60, 60x, üçüncüde %80. Şimdi toplam ne kadar oldu? 110, 80 daha 190x. Üstüne bir de ne geldi? 100 tane araç. İşte bu kadar aracımız varmış ve son durumda otoparkın 3. katında boş yer kalmamış. O zaman direkt olarak 3. kata yoğunlaşmaya çalışırsak ikisini topladım 210, burası ne oldu? 150 derece. Yani buranın tamamı 360 derece 190 artı 100'e eşitse burada 150 dereceye gelen tamamı dolduğuna göre neye eşit olacak? Bu durumda 100x eşit olacak. Hemen şuradan bir sadeleştirmelerimizi yapalım. Burayı 3'e böldüm 12, 3'e böldüm 5. Şimdi bu bunun kaç katı oldu? 20 x. O zaman bu da bunun 20x katı olacak. Yani 190x artı 100 aslında bunu 20x'e çarparsam 240x'miş. Yani 50x'in ben 100 olduğunu, x'in de 2 olduğunu elde etmiş oldum. Şimdi sorumuzu okursak bu diyor ki 100 tane araçtan kaç tanesi birinci kata park etmiştir? Öncelikle birinci katta var olan araçları kaç taneydi? X2 olduğuna göre 100 taneydi. X'i 2 bulduğuma göre burası ne oldu? 380. 100 daha ilave ettiğimde 480 bu araçların tamamı. Birinci kattaki 90 derecelik olduğuna göre bunun 4'te 1'i, yani 120 tane araç var. 100 tane vardı. 120 olduğuna göre 20 araç buraya park etmiş oldu. Ve 5. sorudayız. ABCDE bardaklarında bulunan limonatalar ve bunların şeker yüzdeleri yukarıda bize verilmiş. AE bardaklarında bulunan limonataların tamamı şekildeki oklarla gösterildiği gibi B ve D bardaklarına, sonra burada toplanan limonataların her ikisinin de yarısı C'ye boşaltılıyor. Öncelikle burası B'ye boşaltıldı. Yani 2x vardı. Şimdi x çarpı 7 artı diyelim x çarpı 5 eşittir 2x çarpı kaç olur? Öncelikle burası kaç oldu? 12x. O zaman burası 6 olacak. Yani 2x ve %6'lık oldu. Aynı şekilde bunu da öncelikle buraya boşalttığıma göre burada yine 2x gramım var. X çarpı 12'ye x çarpı 16 ilave ettim. 2x çarpı kaç olur dediğimde burası ne oldu? 28x. X'ler gitti. 2'ye de böldüm. Buranın da %14'lük olduğunu elde etmiş olduk. Daha sonra bunların yarısını alıp C'ye boşaltıyoruz. O zaman x buradan geldi, x buradan geldi, x de burada vardı. Artık 3x'lik var ama yüzde kaçlık bilmiyorum. Şimdi x'in burası kaç olmuştu ilk önce? %6'sıydı.
Çarpı 6. Artı burada yarısını aldım ama yine %14'lük oldu. Bir de içinde x gram %22'lik vardı. Hepsini toplarsak 42x eşittir 3x çarpı soru işareti ki bunun da 14 olduğunu elde etmiş olduk. 11. sorumuzda bir market vitrininde 3 al 2 öde kampanyasını görüp 24 tane gofret alan Sevinç Hanım diyor. Öncelikle 3 tane aldığında kaç tane ödeyecekmiş? 2 tanenin parasını. Bir tanenin parası x olsun, 2 tanenin parasına 2x diyelim. O zaman 24 tane aldığı zaman 8 katından normal şartlarda 16x lira para ödemeliydi diyelim. Ama kasadaki teknik aksaklıktan dolayı kampanya yerine her 4 gofrete ilaveten bir tane daha ödüyor. Yani 4 tane aldığında 5 parası ödemiş. 4 aldığında 5x ödemişse 24 aldığı durumda 6 katından 30x para ödemiş olur. Ve kasiyere 50 lira verip para üstü olarak 5 lira alıyor. Demek ki bu 30x tane parası ödedi. 50'den 5'i çıkardığımda demek ki bu 45'e eşitmiş. Hemen 30'u sağ tarafa bölüm olarak geçelim. 45 bölü 30, 15 ile de sadeleştirirsek bir tanenin fiyatı 3 bölü 2 lira diyelim. Diyor ki arızayı sonradan fark eden kasiyer Sevinç Hanım'a kaç TL daha para üstü vermelidir? 16x ödemeliydi, 30x parası ödedi. Demek ki buradaki fark ne? 14x. O zaman 14 çarpı 3 bölü 2 dersek buradan cevabım 21 olur. Ve 12. son sorumuz. 3 basamaklı doğal sayılarımız verilmiş. Geometrinin önemli isimlerinden Öklit milattan önce 2 AB yılında, bir kere miladı şöyle 0 kabul edersek milattan önce 2 AB yılını eksi 2 AB yılı olarak kabul edeceğiz. Bunun üzerine Elementler adlı eseri yazıyor. AB 0 yıl sonra milattan sonra 682'de kitap haline getiriliyor. Demek ki eksi 2 AB'nin üzerine AB 0 yıl geçiyor. İşte bu da bize 682 yılını veriyormuş. Öncelikle burayı bir analiz etmeye çalışalım. Hemen çözümlersem eksi 200 eksi AB. Burada ise 10 tane AB var, eşittir 682. Yani 9 tane AB'nin 882 olduğunu buluruz. Burayı da 9'a böldüğümde 81, 72'de 9, 8 kere olacak. Yani AB'nin 98 olduğunu buluruz. Elementler adlı eserini 32 yaşında yazan Öklit milattan önce kaç yılında doğmuş? Buradaki AB 98'di, yani eksi 298 yılında aslında 32 yaşında. 0 yaşındayken bundan 32 yıl önce olacak. Yani bir de bundan 32 çıkartırsak burası kaç olur? İkisini topladığımızda 300 eksi 330 da milattan önce cevabım A şıkkında elde edilmiş olur. Dilerim faydalı olmuştur. Bir sonraki simülasyon testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.